Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar restoranda bir gün geçireceğim. Yani yirmi dört saat geçireceğim. Hadi gidelim. Şey pardon, ben burada çalış- çalışacaktım da yirmi dört saatlik. Ee, tamam bakıyorum. Tamam, isminiz çıktı. Gidebilirsiniz. Arkadaşlar ben buraya birkaç gün önce gelmiştim, o yüzden biliyorum. Şimdi birinci katta kıyafetlerim vardı, onları giyeceğim. Kıyafetler vardı, onları giyeceğim. Kıyafetlerim değil, pardon. Arkadaşlar geldim. Şimdi bu bakın burada. Merhaba şefim. Merhaba. Bakın arkadaşlar, burada bir kanalizasyon var. Çantanın içinde de bir şeyler var ama karıştırmayalım çantayı. Bakın. Böyle yiyecekler falan var işte. Şefim ben birazdan buraya da geleceğim, arkadaşlara göstereyim. Tabii ki de. Bakın arkadaşlar, buradakilerden giyineceğim ben. Merhaba. Merhaba. Çöp koymuş. Onu atar mısın? Tabii ki de. Balık varmış ölmüş. Tamam. Teşekkür ederim. Rica ederim. Şu, şunu kirli mi? Allahu Ekber, tövbe tövbe, ne oluyor? Ben kaç yıldır buraya geldim. Hala bunu çözemedim. Sen nasıl çözdün? Bilmiyorum ki. Neyse. Üsttekileri yıkadım Allah'tan. Hı. Bu bize işaret olabilir mi? Yok canım, değildir. Neyse tamam. Arkadaşlar bakın burada bir çöp konteyneri. Burayı zaten göstermiştim. Tekrar göstereyim. Burada da kıyafetler var. Ben bunu giyeceğim. Bana dün demişlerdi. Küçük şef. Önce bir ellerimizi yıkayalım.
Tamam, yıkadık. Şimdi peçete alalım ve elimizi kurulayalım. Ah, alamadım. Aa, bir sürü çıktı. Bunlar böyle, ay bunlar da çok küçükmüş ya. Tamam. Arkadaşlar burada birazcık paraya da kazanabilirsiniz ama ben para kazanmayı değil sizlere göstermek için yaptım. Hadi geçelim. Şefim, pardon. Şefim, ben burada çalışmak için gelmiştim. Hani dün konuşmuştuk ya telefonla. Evet. İşte onun için gelmiştim. Yemek yapacağım da. Tamam. Gel ben sana önce bir tarifleri göstereyim. Göstermemiştim. Göstermemiştim. Bak. Bunlarla bunu yapabilirsin. Bunlarla bunu. Bununla bunu. Bununla da bunu. Çok güzel oluyor. Ve yani müşterilerimiz çok beğeniyor. Tamam şefim. Bunu da. Ayrıca bunu acı sevenler çok beğeniyor. Ve bu mükemmel. Hatta senin geçen yediğin buydu. Aa evet, bunu çok beğenmiştim. Ve bundan tekrar yapabilirim belki. Ben bu malzemeleri alıp evde de yapabilirim. Evet, yapabilirsin. Bak bu çok, bunu çok beğeneceksin. Yani bu böyle görünüşü de var. Evde de yapabilirsin bunu. Belki evde malzeme varsa. Bak bununla bunu yapabilirsin. Bununla bunu yapabilirsin. Biliyorum biliyorum. Hatta ben kampa gideceğim için yapacaktım bir de. Evet, şimdi geri geri geleyim. Bak burada şeyler var. Geçen görmüştün. Bak burada oyuncak penguen var. Çocuğun var mı? Yok. Daha yok da olur inşallah. İnşallah. Buna da bak sesler çıkarıyor, çok güzel. Tam yerde dursun, ben onu eve giderken alırım. Bak şuradaki gizemi de biliyorsun herhalde. Evet, göstermiştim arkadaşlara da.
Şimdi de yani ne yapmak istiyorsun? Dur, sipariş geldi, bir bakayım hemen. Sipariş geldi. Nereden bakıyorduk? Hem sıcaklık hem de kimin geleceğini, geleceğini gösteriyordu. Tamam. Gel şimdi sana buradaki eşyaları göstereceğim. Tamam şefim. Bak burada büyük bir tencere var. Eğer düğün yemekleri falan istenirse veya mevlüt, mevlüt yemekleri iste, isterlerse buradan yapacak, bundan yapacaksın. Tamam efendim. Bak burada havlular falan var. Tamam mı? Tamam. İşte bak burada da tek bir şey daha var. Onun adını biliyorsundur. Evet biliyorum. Servis masası. Ser sanırım oydu, ben unuttum. Gel şu aradan geçelim. Çalış. Rahatsız etmeyelim. Tamam. Bak bununla yukarı çıkar yukarı çıkarabiliyorsun. Tamam mı? Bunu da aşağı indiriyorsun. Anladım efendim. Ne siparişiymiş bakayım. Kim tencerenin içine koydu ama neyse. Bakayım sipariş neymiş? Tamam, kolay. Tav tavuklu spagetti. Şimdi spagetti al. Tamam. Sonra tavuk al. Tamam. Şimdi gel bakalım. Arkadaşlar ben bunu yaptıktan sonra tekrar açacağım videoyu.
Arkadaşlar yaptım şimdi. Bu piş yeter, niye pişiyor bu? Efendim tabaklar neredeydi? Ben bilmem, sen biliyorsun. Heh, burada. Tamam. Şimdi şunu getirip şuraya koyayım. Bir de tatlı istemiş istemişlerdi. Burada var mı? Evet var. Bunu şimdi sen götür bakalım. Tamam efendim. Hı. Tamam gitti. Şimdi ikinci sipariş de geldi. Ona da bakalım. Oo, bu çok kolay bir şey. Neymiş efendim? Pasta. Düğün pastası mı? Doğum günü pastası. Tamam efendim. Doğum günü pastası istiyorlarsa hemen yapalım. Şimdi biliyorsun malzemelerini değil mi? Evet biliyorum, ben evde çok fazla yaptım. Şimdi ilk şeker, sonra da çilekle bir deneyeyim. Kız çocuğu muymuş? Efendim evet, kız çocuğu. O zaman geliyorum. Nasıl olmuş? Oo, bayağı iyi olmuş. O zaman sen bayağı bir pasta yap. O zaman bayağı bir pasta istiyorlar sonuçta. Ve müşterilerimiz müşterilerimizin verdiği ücret yarısını sana vereceğim. Teşekkürler.
Servisçi geldi. Geldi nasıl? Evet, efendim dediniz ve geldi. Şimdi koy bakalım onu. Şunu tutayım. Şöyle. Tam yemek isteniyor mu? Yok. Yok, istenmiyor şu anlık. Bekleyeyim. Hı, istendi. Neymiş bakayım. Hmm, çok zor değil bu da. Neymiş? Bunu sen bilmeyebilirsin. Tamam o zaman. Misiniz? Tamam. Bak burada da var. Bu. Bu. Bu mu? Evet. Bak bu. Tamam. Deneyeyim mi? Biliyorum zaten yapmasını. Aa, biliyor muydun? İsmini? İsmini tam bilmiyorum ama yapmasını biliyorum. Tamam o zaman. Kolay gelsin. Teşekkürler. Şurada havuç var ha. Bir bakayım malzemeler doğru değil mi? Ben evde biraz da tatlısını yapıyorum. Evet. Doğru, doğru yaptım. İçine ekstradan sos ekledim. Aferin. Bu tatlıyı da küçük kaplara koy.